Hayırlı sabahlar değerli emekçi kardeşlerim. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Sabahın beşinde bu videoyu çekiyorum. Çekip sonra çalışmaya devam. Toprakla uğraşmaya devam. Ee, arkadaşlar şimdi e, bugün de e, yine dikkatinize birkaç konuyu çekmek istiyorum. Bildiğiniz üzere e, yirmi yedi Şubat'ta verilen tekliften sonra birkaç toplantı oldu. Ve orada mali değil de diğer konular hakkında e, görüştüklerini beyan etmişlerdi sarı ağalar. E, tabii ki bu mali konular hakkında süreç buna sıkıştırdıkları için, hani gündemde ön planda bunu tuttukları için. Peki bu ağalar, bu ağalar ne yaptılar o diğer toplantılarda? Hani bu mali haklar haricinde e, ne gibi bir görüşmeler oldu ve karşılığında e, TÜHİS ne dedi bunlara? Bununla ilgili hiçbir açıklama yapmıyorlar değil mi? Dikkat ediyorsanız. E, buradan bunu da sorgulamak lazım. E, örnek veriyorum. Vergiyle alakalı son durum nedir? Ne konuştunuz? Hani teklif gelmeden önce konuşuyordunuz ya bunları. Ne konuştunuz? Niye bunları kamuoyuna açıklamıyorsunuz? Buradan belirtiyorum. Bir an önce açıklayın bunları. Ne konuştunuz? Son durum ne? Tayinle alakalı. Meclise ne zaman gönderiyorsunuz? Bakanlık nezdinde görüşüp. Çünkü meclisten geçip yasalaşması lazım bunun. üç yüz yetmiş beş nolu K H K'nın geçici yirmi üçüncü maddesinin ortadan kalkması lazım. Tayinle ilgili perişan halde işçiler. E bununla ilgili son durum ne? Ne zaman meclise götürmeyi düşünüyorsunuz? E, taşerona kadro. İhtiyar Bakan Vedat Bilgin. Her şey hazır. Her şey hazır. Komisyona getirdik. Meclis, meclis açılır açılmaz bu iş bitti demişti değil mi? Diyorlar diyorlar sonra kaçıp gidiyorlar veyahut da görevden alınıyorlar. E son durum ne? Yazık günah değil mi bu insanlara? Onlar da kamuya e, hizmet ediyorlar. Bununla ilgili ne konuştunuz? Niye bunları açıklamıyorsunuz? Bıdı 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 kalkıp şu kadar teklif verildi. Aman teklif gelmiyor. Ya kardeşim tamam. Çok önemli bu emek adına mali konular hakkında. Peki bu konularda ne yaptınız?
Bunları da sorgulayalım arkadaşlar. Ya tamamıyla öyle bir e, plan çizmişler ki bir noktaya yoğunlaşıyoruz yani. Mali konulara. E peki bu yetkili sendikalar, toplu sözleşmesini imzalayacak olanlar. Yani K Ç P'ye atın çöpe. K Ç P dedim ya, bağlayıcılığı yok. İmzalamasalar da olur. Her zaman dedim. Hani K Ç P'nin grev, e, grev hakkı da yok. <clears throat> Onlar tavsiye eder. Sonra bakanlıktaki e, yetkili sendikalar grev kararını onlar alır. Yani K Ç P'nin aslında kamuoyu gündeminden kalkması lazım arkadaşım. Bu sarağlar da işte bunların dıdıları böyle. E, K Ç P, K Ç P biz onu bekliyoruz. Ya biz K Ç P'yi bekliyoruz deyip onlar da kıvırıyor. Aynı insanlar yani, aynı çatı. Çünkü Türk İş ve Hak İş'in haricinde hiçbir tane yetkili sendika yok. Bağımsız olarak da. Oh ne güzel dünya. Asıl sorumlu olan yetkiyi alan sendikalardır. Mesela Öz Sağlık İş, on yedinci İş Kolu'nda, Sağlık Bakanlığı, Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda yetkili olan. Ne yapıyorsunuz siz? He? Toplu sözleşme yüksek hakeme gitmek üzere. Neler konuştunuz? Teknik farkları aldınız mı? Bastırdınız mı? Veyahut da K Ç P'de meslek kodundaki son durum nedir? Nedir? Kıdem zammı adına veyahut da toplu sözleşmelerinde mezuniyet farkı veyahut da ek bir gelir sağlayacak, ek bir kalem adına bu toplu sözleşmelere ne yazdınız? Şimdi arkadaşlar bakın, K Ç P'yi çöpe atın. Bu yetkili sendikalar TÜHİS'te görüşme, toplantılar yaptılar. Bir gün birinin açıklamasını gördünüz mü? Herkesi K Ç P'ye yönlendirmişler. E, uzlaşmadınız. Hangi maddelerde uzlaşmadınız? Niye bunu kamuoyuna beyan etmiyorsunuz? Hangi maddelerde anlaşamadınız? Arabulucuya gitti. E, arabulucu süreci de bitti. E, Sağlık Bakanlığı yüksek hakeme gidecek. Milli Savunma Bakanlığı yine öyle keza. Ne yapıyorsunuz? Ne iş görüyorsunuz? Ağa babalarınızı ön plana atmışsınız. Aman işte onu bekliyoruz. E kardeşim, K Ç P ana bir çerçeve. Bağlayıcılığı da yok zaten. E sizler ne yapıyorsunuz şu anda? Asıl sorumlusu, e, bu işlerin sorumlusu yetkili sendikalardır ya.
Emekçileri ayakta uyutmak için K Ç P K Ç P ayağına gidiyorsunuz. kırk kere dedim ya. K Ç P imzalanmasa da olur. O masada imzalama zorunlulukları da yok. Grev hakları da yok dedim. Grev yetkili sendikalarda var. İşte bu ağa babaları olduğu için bu grev kararı alındığı zaman onlar tavsiye edecek. Hadi greve çıkın diyecek. Bu da takan olursa çıkar yani. Allah hepinizi bildiği gibi yapsın. Şimdi değerli arkadaşlar, bu nasıl bir oyundur ya? Bu nasıl bir tiyatrodur? Hedef şaşırtıyorlar. Ya stratejik böyle yani. E, ya diyecek söz bulamıyorum yani. Sabah sabah yine yükselmeyelim. Evet, bu maddelerle ilgili bir an önce açıklama bekliyoruz. Ha siz, biz sizi uyardık. Bakın kimsenin ayağına gitmeyin dedik. Yok Çalışma Bakanı ayağına gidecek. Yok Maliye Bakanı'na e, paralı şube başkanlarını, e, başkanlarını, temsilcilerini e, gönderecek. Ya bunlara para akıtıyorsunuz değil mi? Para çok çünkü sizde. Gidip ne yapacaksınız ha? Maliye Bakanı bunu bilmiyor mu? Şimdiye kadar neredeydiniz? Dilenmeyin, dilenmeyin. Gitmeyin oraya. Kaç keredir söylüyoruz ya. Bakıyoruz kamuoyunda yine böyle bir e, işte bakın salı öyle, çarşamba günü Maliye Bakanı'nın önüne gidecekler. Başkanlar, temsilciler, şube başkanlarıyla bir araya geliyorlar. Ya arkadaşım millet öldü öldü, işçi öldü öldü, perişan oldu ya. Ya kimisi evden atılıyor, kirasını ödeyemiyor. Kimisi çocuğuna bir şey alamıyor. Terbiyesizler. Az onurlu ve şerefli olun lan. Nedir? Yine süreci uzatıyorsunuz. Plana sadık kalıyorsunuz yani. Süreç uzasın uzasın. Ya arkadaş, ben dün ne dedim? Yüzde yüzünü alsanız bile emekçi yine aç ve perişan. Neyin kafasını yaşıyorsunuz? O duruşu sergileyemeyecekseniz yürüyün gidin ya. Evet arkadaşlar. Vergi, tayin, taşerone kadro, meslek kodları, teknik farklar, mezuniyet farkı, artı ek neler alınıyor? Bunlara bir yoğunlaşalım değil mi? Bunlara da bir yoğunlaşalım. Ağlaya ağlaya tükenecekler. Ben Türkiye'de sizlerle beraber bir ilki başarmak için gerçekten canı gönülden yüreğimi ortaya koyacağım. O da nedir biliyor musunuz? Hepsi planı bu barajı koymuşlar ya.
Huzur Sağlık İş Sendikası olarak biliyorsunuz biz üyelik yapmıyoruz şu anda. Toplu sözleşmelerin bitmesini bekliyoruz. <clears throat> Ya biz Temmuz'da yüz seksen iki yüz kişilik kadromuzla istatistiğe gireceğiz. E, toplu sözleşmelerinden sonra üyeliklere başlayacağız inşallah. yedi bin beş yüz kişiye ihtiyacım var benim. Açık ve net konuşuyorum. Bizde öyle geveleme yok, böyle siyaset yok. yedi bin beş yüz, on yedinci iş kolunda yedi bin beş yüz kişiye ihtiyacım var benim. O yedi bin beş yüz kişiyi e, bize lütfeder verirseniz değerli emekçilerim benim, Türkiye'de bir ilki başarmış olacağız. Bakın yetkili sendika olmuyoruz ha. O barajı aşan ilk sendika olduğumuz zaman siz görün daha ben neler yapacağım. E, mesaide olanlara kolaylıklar dilerim. Evet, cevap verin. Bu dediğim konular hakkında niçin açıklama yapmıyorsunuz? Kimi ayakta uyutuyorsunuz? Görüşürüz değerli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.